Pamuk Prenses ve arkadaşlarının havada yaptıkları yolculuk, Korkunç Karlar Kraliçesi'nin sarayında sona ermişti. Pamuk Prenses, kraliçenin hayata başka açıdan bakmasını sağladı. Sağ salim ormanlarına döndüler ve cüceler sevgili Pamuk Prenses'i yaklaşan tehlikelerden korumak için ellerinden geleni yapmaya devam ettiler.
Ah, hayır. Hayır, hayır, hayır. Aa, buna imkan yok. Ay, ah, hiçbir yerde yok. Nereye kayboldu bunlar? Aa, olamaz.
Neşeli, ne oldu? Neyini kaybettin?
Ah, en değerli eşyalarım ortadan kayboldu. Onlar benim hazinemdi.
Koyduğun yeri yeniden düşünsen.
Ah,
Oo.
İyi ama kaybolan şey nedir Bilgin? Söyler misin?
Endişelenme prenses, işte yine geliyor.
Bu iyi bir ders olur. Onun kadar dağınık bir çocuk görmedim. Değil mi Çalışkan?
Onları bulamıyorum.
Ha Bilgin, dün gece bazı deneyler için üç tane kaşık ayırmıştım. Bu sabah ben de onları yerinde bulamadım.
Bu arada dün üç küçük tabağım kayboldu ve bir daha geri gelmedi Bilgin.
Hmm, bu çok tuhaf bir durum.
Öyle mi?
Öyle mi?
Üç tane mi dedin?
Evet, üç taneydi.
Bu da ilginç bir rastlantı böyle.
Hmm. Gerçekten çok tuhaf.
Hepsi kayboldu. Aa, bugün madene benim yerime gittiğin için teşekkür ederim veteriner. Bunu hayatım boyunca unutmayacağım ve karşılığını mutlaka ödeyeceğim. Güven bana.
Pek inanmadım. Buna benzer bir sürü söz vermiştin ama hiçbirini tutmadın.
Hadi gitmemiz gerekiyor.
İyi çalışın ve dikkatli olun.
Hoşça kal Pamuk Prenses.
Hoşça kal Pamuk Prenses.
Hı?
Beni dikkatle dinleyin. Süt, sen ağala bakacaksın. Cep, sen de evde kal. Ve Kuku, sen de bahçeye göz kulak ol, tamam mı? Eğer alışılmadık bir koku alırsanız hemen gelip bana haber verin. Anlaştık mı çocuklar?
Siz neden söz ediyorsunuz bakalım?
Ha, bu bir sır. Sonra söylerim.
Aa, yine tuhaf davranmaya başladı. Kuku, gidip diğerlerini çağırır mısın lütfen? Birazdan yemeğe oturacağız. Süt, sakin olur musun? Neyin kokusunu aldın? Sana hiç yakışmıyor. Bu da ne böyle?
Ödünç yaşayanlar mı?
Peki ama bu ne anlama geliyor Bilgin?
Gençlik dönemimde bir gün eldivenimi kaybetmiştim. Her yeri aramama rağmen onu bulamadım ama ertesi sabah yastığımın yanında duruyordu. Üstelik hepsi bu kadar da değil. Eldivenim yıkanmıştı, pırıl pırıldı, ütülenmişti. Hiç bu kadar iyi durumda görmemiştim. Evi paylaştığım bütün cücelere sordum. Kimse benim eldivenimi yıkayıp ütülememişti. Tuhaf bir durumdu.
Bunun ödünç yaşayanlarla ne gibi bir ilgisi var?
Bilmiyorum ama bunlar çok tuhaf yaratıklarmış ve başkalarının eşyalarını ödünç alıp işleri bitince iade ediyorlarmış.
Peki ama sen de kimsin? Aa, dur, dur, sana zarar vermeyeceğim.
Dur, ne yapıyorsun?
Süt, dur, buna gerek yok.
Hmm, hmm, hmm.
Ay.
Aa!
Aa!
Ee?
Aa, ama sen iyisin, öyle değil mi Neşeli?
Aa. İyiyim ama o giden şey neydi?
Hiçbir şey. Hadi eve gidelim ve biraz yemek yiyelim. Hadi.
Aha. Ah, mükemmeldi. Pamuk Prenses, büyütecimi kullanıp... Pamuk Prenses.
Aa, e, evet Neşeli, ne vardı?
Bu aralar tuhaf bir şey gördün mü sen?
Aa, hayır hayır, hiç tuhaf bir şey görmedim.
Hmm. Ya ben bir şeylerden şüpheleniyorum da.
Acaba o küçük kız kaçmayı başarabildi mi? Aa, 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 dur bir dakika.
Bu bir teşekkür hediyesi.
Öğlen yemeğini yedin mi diye soracaktım. Ee, bir şeyler yemek ister misin? Bu saatte hiç kimse eve gelmez. Rahatça yiyebilirsin.
Aa, madem ısrar ediyorsun o zaman teklifini reddetmem.
Ah. Yemeklerimi beğendin mi?
Elbette hiç fena değildi.
<laughs> İltifatın için teşekkür ederim.
Bu arada senin adın neydi bana söyler misin?
Benim adım Pamuk Prenses. Green Valley ülkesi prensesiyim.
Prenses mi? Madem prensessin burada ne yapıyorsun?
Bu çok uzun bir hikaye.
Aa, öyle mi? Benim adım da Keti. Prenses değilim. Bizi bilenler halkımızın adını ödünç yaşayanlar olarak koymuştur.
Neden öyle koymuşlar?
Yolculuklarımız sırasında kaldığımız evlerden gerekli eşyaları ödünç alırız da ondan.
Ama bu durumda siz birer...
Hayır, biz hırsız değiliz. Aldığımız her şeyi geri iade ederiz.
Şu işe bakın. Görünmez hırsızlar tarafından soyulup soğana çevrildik hepimiz.
O havluyu neden aldın? Senin için biraz büyük değil mi? Ne dersin?
Boyutunun önemi yok. Aslında battaniyeyi tercih ederim ama havalar ısınmaya başladı. Geceleri terliyorum. Bu yüzden de daha ince bir şey tercih ettim. Üstelik büyük olması daha iyi. Böylece içine girebiliyorum. Ve ev sahipleri beni asla fark etmiyorlar. Sizin havlunuz benim için çok değerli bir araç haline geliyor.
Yani havluyu pike olarak kullanıyorsun.
Evet öyle. Hey, yemek için teşekkür ederim.
Aa,
Gitmeliyim. Hoşça kal.
aa, dur, bir daha görüşecek miyiz? Söyler misin lütfen?
Olabilir.
Keti.
Biz yokken özel bir şey olmadı değil mi prenses?
Hayır, bir şey olmadı.
Ha? Kayıp eşyalarını bulabildin mi?
E, hayır.
Eğer bize ne kaybettiğini söylersen yardım edebiliriz Neşeli.
E, bu bir sır.
Bildiğiniz gibi Neşeli düzen kelimesinin anlamını asla öğrenemedi.
Bu sefer soyulduğumdan kesinlikle eminim.
Belki de haklıdır. Bilgin ödünç yaşayanların eşyanı ödünç almış olabileceğini
Ne ödünç yaşayanlar da kimmiş?
Bunlar bir ırk. Başkalarına ait eşyaları ödünç alarak yaşıyorlar.
Bunların bir tür hırsız olduğu söyleniyor.
Aa, şimdi anladım. Lanet hırsızlar. Onları yakalayınca canlarını okuyacağım. Vereceğim ceza çok kötü olacak.
Ah.
Vereceğim ceza çok kötü olacak.
Ben hırsız değilim. Aldığım her şeyi geri iade ederim.
Ah.
Her şeyi geri getiriyorum.
Ha? Keti sen misin?
Hakkımda kötü düşünmenizi istemiyorum prenses. Bunu aşağıda buldum. Çok güzel bir şapka olabilirmiş. Ne düşünüyorsunuz? Güzel değil mi?
Demek Neşeli'nin hazinesi buymuş.
Bunu bir günlüğüne kullandım ve şimdi size iade ediyorum.
Aha, dur biraz. Bunu al.
Ah.
İşte oldu.
Teşekkür ederim Pamuk Prenses.
<laughs>
Ben ilk kez bir insana güveniyorum.
Ben de kendime yeni bir arkadaş bulduğum için çok mutluyum Keti. <laughs>
Pamuk Prenses burada mısın? Aa, aa, aa.
Aa, Aa.
Neşeli sakın saçma bir şey yapma. Sakin ol Keti.
Bu benim hazinem. Onu sen çaldın değil mi hırsız?
Au. Aa, aa.
Gel buraya.
Aa, aa.
Seni bir elime geçirirsen cezanı vereceğim. Gel buraya.
Beni bırak.
Yakalayacağım seni.
Bırak, Lütfen beni bırak lütfen yalvarırım.
Yakaladım işte bak. Au, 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 au. Gel buraya. Au, ay, ay, ay.
Neşeli.
Hey, neler oluyor?
Oo.
Ay, oh.
Ama bu nasıl olur? Altımızda bir aile varmış.
Bunlar benim tabaklarım ve bardaklarım.
Bunlar da attığım ayakkabılar.
Bunlar da benim kayıp kaşıklarım.
Peter, şimdi ne olacak?
Hayır!
Ha?
Annemle babama zarar vermeyin, bir şey yapacaksanız lütfen bana yapın.
Aldığımız her şeyi geri verecektik. Lütfen. Lütfen eşimle çocuğuma bir şey yapmayın. Her şeyden ben sorumluyum.
Endişelenmeyin. Biz size zarar vermeyeceğiz. Biz kimseye zarar vermeyiz.
Demek Bilgin'in söz ettiği yaratıklar bunlarmış.
Uzun zaman önce halkımız güzel bir yörede barış içinde yaşıyordu. Ama bir gün insanlar arasında savaş başladı. Evimizi yaktılar. Bu durumda orada kalmamıza imkan yoktu. Güneyde buluşmak için yola çıktık.
Yolumuza devam ederken sizin kulübenize rastladık ve çok hoşumuza gitti.
Ve burada biraz mola verip gücümüzü topladıktan sonra tekrar yola çıkmayı düşünüyorduk.
Savaş mı çıktı? Bakın işte bundan haberim yoktu. Çok tuhaf.
Hey bakın, bu fındığı tepenin diğer tarafından topladım. Ve bu yedi renkli yaprak da burada yetişiyor. Ve bir benzeri daha yoktur.
<laughs> İkisi de çok güzel. <laughs>
<laughs> İstersen tam sana göre küçük bir meyve verebilirim. İşte. Al bakalım.
Teşekkürler Neşeli. Bu da gerçekten çok güzel.
Bu çevrede buna benzer bir sürü güzel şey vardır.
Keşke onları görebilseydim.
İstersen görebiliriz.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Hı hı.
Ama...
Biz de onlara eşlik ederiz.
Hı hı.
<laughs> Öyleyse anlaştık.
Gidelim mi Keti?
Evet, elbette çok isterim.
Pastel Tepesi buraya çok fazla uzak değildir.
Hadi hemen gidelim.
<laughs>
Neşeli bizi bekle.
Hadi acele edin biraz hadi.
Aa, lütfen dur Neşeli, hızlı gitme. Bizi bekle lütfen.
Keti, sana bir şey soracağım. Söyler misin, ailenin adı neden Küçük Çanak?
Bildiğim kadarıyla büyük babam Küçük Çanak adında bir kasabada yaşadığı için böyle.
Aa, öyle mi?
Amcamlar Küçük Kapı ve teyzemler de Küçük Kap'tır.
<laughs> Bu çok komik.
Öyle mi? <laughs> Ah! Kuş sürüsüne bakın.
Yaşasın! <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim, ne bekliyoruz?
Hey, beni de bekleyin.
<laughs>
<laughs> Ah. Hı? Ah. Ah.
Uhu, Keti, Neşeli, çörek yemek ister misiniz?
Ah. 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 Neşeli, Pamuk Prenses neredesiniz? Neşeli, Pamuk Prenses.
Ha? Süt, git ve hemen Keti'yi bul.
Neşeli, Pamuk Prenses. Neşeli. Ay, süt. Pamuk Prenses ben geldim.
Neşeli nerede biliyor musunuz?
Hayır.
Hey, ben buradayım arkadaşlar.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Yine mi Neşeli? <laughs> Keti, çayına şeker ister misin?
Evet ama ben hallederim.
Ee, sen bilirsin.
Ah. Ah, oh, oh, ah, ah, ay, ay,
Ha?
Kızımız uzun zamandır böyle gülmüyordu.
Biliyorum.
Al bakalım.
Ah, çok güzel kokuyor. Umarım güneyde yerleşmek için burası kadar güzel bir yer bulabiliriz. Teşekkür ederim Pamuk Prenses. Sayende harika bir gün geçirdim.
<laughs> Ha?
Ama gitmem gerek.
Gidecek misin? Nereye gideceksin?
Bir kuş sürüsü gökyüzünden geçtiğinde ayrılmamız gerekir.
Aa, ama hep burada kalmak gibi bir şansınız olamaz mı?
Hayır, buna imkan yok.
Ama burada biz sizi koruyabiliriz Keti.
Fark edilmekten korkarak dünyayı gezmekten hoşlanmıyorum. Babam bana hep dünyanın tehlikelerle dolu bir yer olduğunu söylüyor. Buna rağmen geleceğe umutla bakmamı sağlayacak insanlarla tanıştım. Bunlar çok iyi ve düşünceli insanlardı. Geleceğe mutlu bakmamı sağladılar. İçime bir sıcaklık yayıldı. Bu senin sayende oldu Pamuk Prenses.
Ah, Keti.
Teşekkür ederim.
Belki bu ormanın öbür tarafındaki insanlar da sandığından daha iyi ve düşüncelidirler.
Teşekkür ederiz dostlarım. Bize çok iyi davrandınız.
Hmm.
Pamuk Prenses, sana çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak, olur mu?
Seni asla unutmayacağım Pamuk Prenses.
<laughs> Ben de seni.
Keti, bunu sana yaptım.
Anne Şeri, bu çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
E, e, yapma. <laughs>
Keti ve ailesi Pamuk Prenses ve cücelerin yanından ayrılırken önlerindeki zorlu yolculuğa umutla bakıyorlardı. Pamuk Prenses bu küçük insanların cesaret ve inançlarını takdir ederek kendisinin saklanmadan yaşayabileceği günleri umutla bekliyordu.